Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kapıdağ Yarımadası videolarımız devam ediyor. Artık benim de kafam karışmaya başladı. Kaç tane video oldu unutuyorum. Şuradan notlarıma bir bakayım. En son 5. bölümde kalmıştık. Büyükova, Doğanlar, Turanköy üstünden devam ediyorduk. Turanköy'de kalmıştık. Şimdi 6. bölümde Turanköy'den çıkış yapacağız. Ormanlı'ya doğru devam edeceğiz. Ormanlı bölgedeki en güzel köylerden bir tanesi. Bu videomuzda da Turanlar çıkışımızdan Ormanlı'ya devam edişimiz, Ormanlı'da kısa bir çay molası verişimiz ve kamp için son alışverişlerimizi yapacağız. Onları izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Ablamlar da özellikle bu köyü denize girdi.
5. bölümün sonunda Turanlar'da kalmıştık.
Yani buralara tekrar geri gelirsek bitiremeyiz programı.
Şimdi Turanköy'den yavaş yavaş çıkıyoruz.
Ama o zaman öbür tarafları bitiremeyiz. Eğer gezmek istiyorsanız şimdi gezelim.
Turanköy'de gördüğünüz gibi artık bizim bildiğimiz köy havalarından çıkmış. Koyun kenarında da olduğu için
Çoğu çoğu Erdek tarafı değil. Erdek Yarımada'dan geçtiğinde
yazlıklarla, sitelerle bir yazlık kente bürünmüş. O yüzden burada da durmayıp yolumuza devam ediyoruz. Bundan sonraki köy Ormanlı. Bakalım orada nasıl bir köyle karşılaşacağız.
Yavaş yavaş Turanlardan çıkarken tepeye doğru yükseliyoruz. Birazdan Turan Köyü'nün muhteşem kumsalını göreceğiz. Tepede çok da güzel bir seyir yeri var. Yükselelim bakalım. Turan Köy'den sonra araçların inemediği çok güzel bakir koylar var. Buralara daha önce de söylediğim gibi aracınızı ya yolun kenarına bırakıp biraz zor bir inişle inebilirsiniz bu koylara veya denizden tekneyle. Başka türlü ulaşma imkanınız yok. Bu da o koyları çok daha cazip hale getiriyor.
Hemen solda görülen koy Manastır Koyu. Manastır Beach adlı bir tesis var. Güzel bir tesis sanırım. Buraya girmedik. Ormanlı'ya devam ediyoruz.
Koya giriş hemen soldan yapılıyor. Bir de tabelası var. Koyda gördüğünüz gibi birkaç tane de tesis var, ev var. Yazlık olarak kullanılıyor herhalde. Biz yolumuza devam ediyoruz. Manastır koyundan Ormanlı'ya devam ederken adanın bütün taraflarında olduğu gibi koylara indikten sonra hafif bir yükselmeyle devam ediyorsunuz. Sonra bir sonraki koya inerken tekrar iniyorsunuz. Çok fazla bir yükselti olmasa da yollar oldukça fazla virajla dolu. Bazı yerlerde karşıdan gelen aracı göremiyorsunuz. Daha önce de belirttiğim gibi yavaş gitmek gerekiyor. Yarımadanın yüksekliği aşağı yukarı 800-850 metrelerde en yüksek yeri. Şimdi biz yolumuza devam edelim Ormanlı'ya doğru. Bu arada sol tarafta hep söylüyorum, birbirinden güzel muhteşem koylara doyamıyoruz. Gözümüz hep solda.
Ormanlı'ya bakan tepede bir fotoğraf molası daha verdikten sonra kısa bir mola, yolumuza devam ediyoruz. Karşıda görünen köy Ormanlı.
Yavaş yavaş Ormanlı'ya giriyoruz. Bundan sonra Ormanlı'yı geçtikten sonra kamp yapacağımız Eğridere kamp alanı var. O yüzden Ormanlı'da kısa bir mola verip alışveriş yapacağız. Eksiklerimizi tamamlayacağız ve yola devam edeceğiz. Şimdi yavaş yavaş Ormanlı'ya bir girelim bakalım. Bu arada Ormanlı'da bir de şelale var.
Köyün içinde bir şelale var.
Bunu da görmek istiyoruz. Bakalım zamanımız yeterse bu şelaleyi de göreceğiz. Olmazsa başka sefere kalacak.
Yalnız buradan şeye çıkış var galiba.
Ormanlı'da görüyorsunuz Yarımada'daki diğer bütün köyler gibi yavaş yavaş köy vasfını, köy özelliğini kaybediyor. İşte yazlıklar, siteler, güzel bir denizi var. Arkası yeşil. İnsanlar gelip yerleşiyorlar. Dolayısıyla köyün havası gidiyor.
Yok.
Ama Ormanlı gene diğer yerlere göre, diğer köylere göre bir iki köyle beraber yani bir köy havası var gene.
Buradan böyle geri dönüş. Bence geri dönüş yok. Çünkü demin
Şimdi kısa bir mola verdiğimizde de göreceksiniz. Gene bir köy havası var dediğim gibi. Şimdi Ormanlı'ya geldik. Buradan alışveriş yapacağız. Son köyümüz. Bundan sonra Eğridere'de kamp yapacağımız için ihtiyaçlarımızı buradan alacağız. Yollarda virajlı olduğu için arkadaşlarımızın biraz midesi bulandı. Bir çay içelim dediler.
Aa, maskelere bakar mısın?
Oradan çayımızı içeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Bak maske takmışlar, gördün mü? Leylekler.
Ay ne güzel bana. Bak bunlar yerli. Aa, telefonumuz var mıydı? Yeter kadar.
Bütün köyler gibi burası da tabii artık yazlık olmuş. Ama gene de bir köy havası var bu Ormanlı'da. Bir de İlhanköy güzeldi. Gerçekten tam bir köy havası vardı. Tabii doğal buralar şimdi deniz kenarları, köyün içi hemen deniz. Köyler deniz kenarlarında kurulmuş. O yüzden insanların gelip yazlık yapması normal. Şimdi burada cami var. Buradan çay içebileceğimiz yer var dediler ama bakalım. Herhalde bu tarafta. Burada kahve falan var mı?
İleride sağda.
Sağ ol. Burada biraz köy havası var.
Evet, güzel burası.
Şey güzeldi, İlhanköy. Durmadık ya. İçinden geçerken gördük. Buralar tabii hep deniz kenarı. Yazlık olmuş artık. Burada da bir grup var. Enteresan ama yani köyler deniz kenarına kurulmuş ya. Genelde tepelerde olur. Sağda var dediler. Burası demek ya çay içilecek yer. İyi, burada bir çay için kendinize gelin <laughs> şöyle.
Ya bir kahve içeceğim.
Kahve için, çay için. Evet, burası köyün kumsalı sahili. Gördüğünüz gibi buradan böyle buralarda denize giriliyor. Şöyle dolaşalım. Köyün kahvesinde, deniz kenarında güzel bir çay molası veriyoruz.
Ama bayağı oo. Lastik oldu.
Çok muzursun ha.
Biraz dinleniyoruz.
Bayağı yumuşadı.
Arkasından yola çıkacağız.
Ay pardon, yanlış <laughs> anlamışım.
Bayağı ben de geçtim. Aa, hem de büyük. Yanında bellekler vardı. Böyle bir çakıyla geçtim.
Masaj yapılır bayağı.
Sonra
Şimdi arkadaşlar bu kurabiye nedir? Kaç, 5 üzerinden kaç veriyorsunuz? Beğenmediniz?
kek yapılmış millet
Bir.
3, 1.
ortaya koydu. Ay çakı
Oo, çok kadar.
Ya ben yemediğim için 3
olsa da şey. Aa
Gülcan
dedim.
dedim bende var. Hiç aklıma bile gelmedi hani X-ray'den geçip geçmiş.
Hanım siz kaç veriyorsunuz?
Ben çok anlamam.
Çıkardım. Aa dediler bizim torpimizi aldılar.
İdare eder.
Senin çakı niye dökü şeye?
Hamur biraz. Ben kaç kere geçtim ben? Şeker.
Salih, kurabiye nasıl?
Mayalanmadı.
Güzel.
Kim yapmış? Ev kurabiyesi.
Yani bu yoklukta gayet güzel. <laughs>
Ha, yoklukta güzel.
Ev kurabiyesi.
Nurten sen yedin mi? Yemedin.
Yedim yedim tadına baktım. Ev kurabiyesi gibi evet. Kim yaptıysa.
Sen yedin mi Yasemin?
Yo, gayet iyi ya.
Şimdi burada koyun ki onu alayım.
Daha iyi kurabiye yapan birisi. O da burada yok.
Gözlüklerin yakıyor Arko.
He?
Gözlüklerin yakıyor.
Yakıyor değil mi?
<laughs> 20 lira.
Bu klas gözlük ve yok canım 20 lira dedi. O kadar da olma.
Ama bak dokun bak şey gibi oldu.
Hadi ben de bir çay alayım.
Kaç para? Bayağı yumuşadı bak.
He? Sen istiyor musun?
Çay güzelmiş ama.
Şunu görünce iştahım açıldı.
Karnın iyice acıkır için. Seninki nasıl? Güzel ya.
Sevgisini giymişsin.
Kötü değil yani. Biz gömdük.
Çay keyfi sonrası 6.
Arıyor hamur.
bölümün de sonuna geliyoruz. 7. bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.